Yaklaş kameraya, yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım.
A K P hükümeti zannediyor ki terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan. A K P hükümeti öyle zannediyor. Kontrol Abdullah Öcalan'da zannediyor. O şekilde bir şeyleri kontrol ettiğini zannediyor. Tamamen yüzde doksan dokuz nokta dokuz stratejik bir hata. Abdullah Öcalan'da hiçbir kontrol yok. Abdullah Öcalan'ı ne kadar İmralı'da sıkıştırırsanız o kadar ne kadar hakim olmaya çalışırsa o, hatta Abdullah Öcalan'ı P K K'nın yeniden lideri yapmaya çalışıyorlar. Onursal lider ya biliyorsunuz. A K P hükümeti ve MİT Abdullah Öcalan'ı yeniden P K K terör örgütünün lideri yapmaya çalışıyor ki örgütü kontrol edebilsinler. Ben bu örgütün kontrol edilebilirlik düzeyinde olduğunu zannetmiyorum. dört sene önce de Recep Tayyip Erdoğan başbakanken iki bin on bir seçimlerinde tamam mı silahlar bırakılıyor gidiliyor diye bir nameler okunmuştu. Bir yalanlar atılmıştı. dört sene geçti. Şimdi aynı yalan atılıyor. Silahlar bırakılacak. Şöyle oluyor, böyle gidiyor. Yani şey mi yapıyoruz kardeşim burada, bilmem ne sirki mi burası? Yok, burası Türkiye. Yani memleket sirk gibi yönetiliyor. Sirk nasıl biliyorsun? Sirke gittiğiniz zaman her şey karman çorman ya. Aynen öyle yönetiliyor.